Herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar, siz biraz bir şey olduğumu inanmıyordunuz. Hala çıkmamış bir oyununu oynuyorum. İsterseniz bu oyunu oynamaya çalışın. Bu oyunda benim adım Bay 200. Üyeyim de istediğimde oynayabiliyorum. Bazı hatalara bakın, sizle birlikte bakalım. Bazılarınız inanmıyordu. Ama inşallah bu videoyla inanırlar. Burası Supercell'in yeni oyunu. Bu video hakkında abone olup like atabilir misiniz? Sizden birlikte oynayayım dedim. Gel lan buraya. Bu burada böyle seçici dönüyorsunuz. Bazı şeylerini deniyorum. Oyunun açılış şeklinde böyle. Oyun. Hatalar var mı diye deniyorum da. Hata görürseniz yorumlara yazın oyunda. Basını ses alacağım ben. Ölüş şeyini de birazdan göstereceğim. Birazdan bilerek öleceğim, öldürmem bunu. Bakayım, bu da hata var mı? Yok, bir şey yok. Geri dönelim.
Birazcık bunlara yardım edelim. Buraya sadece üyeler girebiliyor. Ne oldu? Arkadaşlar, inşallah bu videoyla benim Brawl Stars üyesi olduğumu öğrenirsiniz artık. Bu %100 Brawl Stars oyunudur. Ve sadece üyeler girebiliyor. Asla.
Bu oyundan istediğiniz zaman çıkabiliyorsunuz. Arkadaşlar, bir de abone olun bu video hakkında. Video bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayınız. Bazı şeyler göstereyim. Burada 1000 kişilik, 2000 miydi? O çok kişilik kulüpler kurabiliyorsunuz. Bir sayıdan fazla kulüp de açabiliyorsunuz bu oyunda. Arkadaşlar, bu oyun herkese yayıldığında ben bunun videosunu çekeceğim. Bir gün önceden de çekebilirim. Yayınla da çekebilirim. Bilmem. Abone olun.